Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Tüpraş hissesini inceliyoruz. Tüpraş hissesinde son durum nedir? Nasıl hareket edebilir? Tüpraş hissesinde direncimiz neresi? Hedef noktaları neresi? İlk hedefe ulaştı mı? Destek altında mı işlem görüyoruz yakın desteğe? Veya ne kadar yükselebilir? Son sinyal nedir? Borsa yazılımından analizimizi yapalım. Tüpraş satış teyitle beraber yüz kırk dokuzda satış yedi. Zaten yüz elli bölgesinin üzerine çıkamadığı sürece Tüpraş hissesinde bir beklentimiz çok da fazla yok. Neden diyeceksiniz? Tüpraş yüz elli fiyatlanmasının altında aylardır devam eden bir hareketliliği var. Bir kez üzerine çıktı, tutunamadı ve tekrar yüz kırklara kadar neredeyse değer kaybetti. Şu anda yüz kırk altında da kalmaya devam ediyoruz. yüz otuz dokuz buçuk fiyatımız var. yüzde sıfır nokta altmış bir değer kazanabilirse yüz kırk direncinin üzerinde işlem göreceğiz arkadaşlar. Yukarı doğru hareket etmeye de şu anda devam ediyoruz. yüz kırklar, yüz kırk iki, yüz kırk altı, yüz kırk dokuz doksan, yüz elli dirençlerimiz var. Özellikle yüz elli üzerinde haftalık kapanış gerekiyor. Şu anda satış teyitlerimiz Tüpraş hissesinde kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Tüpraş'ta borsa yazılımından herhangi bir alış teyit gelmedi. Herhangi bir golden cross'umuz yok. Alış sinyali yok. Smart buy sinyal yok. Herhangi bir yükseliş sinyalimiz yok. Yeşil bir mum yandı. Bu yeşil mum borsada toplam olarak çoğu hissede geldi diyebiliriz. Bunun ana teması yine endeksin yeşil bir mum yakmasıydı. Şu anda satış teyitlerimiz hala devam ederken yüz kırk üzerinde bu hafta kapanış gerekiyor. Yukarı doğru hareketliliğin devam edebilmesi için arkadaşlar. Aksi takdirde ikinci hedefimiz yüz otuz dört buçuk olur. Altına düşer ve altında kalırsa son hedefimiz yüz yirmi sekiz seksen olur. Yani bu hedefler kesin gelecek demiyorum bakın. yüz kırk altında kaldığı takdirde yüz otuz beşlerin gelme ihtimali yükselir. Kesinlikle yüz kırk üzerinde işlem görmeye devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde kalıcılığımız devam. yüz kırk üç buçuklar zaten kırılmalı. Çünkü yüz kırk üç buçuktan daha önce kaç kez alış teyit geldiğini şu bölgede üç kez geldi. dördüncü, beşinci yani yüz kırk üç buçuklar kırılması gerekiyor. Tüpraş hissesinde yukarı doğru hareket edebilmesi için. Ekranda görmüş olduğunuz yazılımı kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz ve tüm sinyallere, tüm hisselerde sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anki grafiğe göre satış teyidimiz devam ediyor. Aşağı doğru bir hareketlilik içerisinde diyebiliriz.